Merhaba. Alışık olmadığım bir platformdayım. Çok fazla soru gelmiş. İlginize teşekkür ederim. 5 köpek var evimizde. Ne zaman avlayacakları belli değil. Sorularınıza peyderpey yanıt vermeye çalışacağım. Dün deste matbaaya gitti. Derdestenin derdindeyim. Aybüke Çelen diyor ki, tiyatronuzun bulunduğu yer geçmişte bir sanat mozaiğiydi. Şimdi ise çok farklı. Ses 1885, 135 yaşında. Beyoğlu çok bozuldu. Artık Beyoğlu'nun son tiyatrosu. İzleyicilerimiz bozulmadı. Varsayalım Hüseyin soru bombardımanına tutmuş. Kavuğu devrettiğinize pişman mısınız? Korkusuzca ben komünistim diyebiliyorsunuz ama bir komünist olarak neden örgütsüzsünüz? Konfüçyanizmin kısa tanımını yapar mısınız? Kavuğun devredilmemesi geleneğe uymaz. Komünizm dünya görüşüm. Örgütsüz değiliz. Ortaoyuncular sıkı bir örgüt. Konfüçyüs'ü boş ver. Komünizmle ilgili. Varsayalım Hüseyin'in soru bombardımanı yıpratıcı olmaya başladı. Şahları da vururların yeni baskısı olacak mı? İkinci el sıfırdan pahalı. Oyunların yeni baskısı olmayacak. Kitabı alan bize sormadan oynuyor. 2019'un Fransızca'ya çevrildi. Paris'te oynanacak. Fransızca öğrenin. Köksal Thomas soruyor. Yeni bir dizi ya da film projeniz var mı? Böyle bir projem yok. Masamda kitap olmayı bekleyen dosyalardan masa görünmüyor. Köksal Thomas diyor ki, Ferhan Şensoy'un güncel komedyenler arasında kendi tarzına yakın gördüğü komedyen var mı? Tarzıma yakın oyuncular nöbetçi tiyatrodan yetişti. Köksal Thomas'ın soru bombardımanı sürüyor. Kendisi oyun yazarken bir otosansür uyguluyor. Otosansür kullanmam alerji yapar. Dazlak adam sormuş. Ortaoyuncuların perdesini yüzyıllar boyunca açabilmek gibi bir hedef ve istek mevcut mudur? Ortaoyuncular 41 yaşında. 100 yaşına çok az kaldı. Beetlejuice soruyor. Beetlejuice ne demekse?
Çok Tuhaf Soruşturma oyununun günümüz şartlarında her geçen gün daha da gerçekçi bir hal alması ile ilgili görüşlerinizi bizlerle paylaşır mısınız? Çok Tuhaf Soruşturmanın oynandığı yıllardan çok daha berbat durumdayız. Önce içeri hapse atıyorlar, sonra suç yaratıyorlar. Mesela Selahattin Demirtaş. Neden içeride? Osman Kavala neden içeride? Yine de çok tuhaf soruşturmayı tekrar oynamayı düşünmüyorum. Çok oynadık. Oynanmayı bekleyen yeni oyunlar var. Yaşar'ın sorusu çok uzun. Okursam hepinizin uykusu gelebilir. Cevaba geçelim. Nöbetçi Tiyatro bir eğitim kurumuydu. Ortaoyuncularda oynayanların hepsi Nöbetçi Tiyatro'dan yetişti. Bu konuda elimden geleni yaptığımı sanıyorum. Yaşo yine bir kavuk sorusu sormuş. Soru yine okunamayacak kadar uzun. Rasim Öztekin kavuğu devredecek. Adaya karar vermiş. Fikrimi sordu. Uygun buldum. Onurcan soruyor. Ferhan Şensoy'u tekrar senaryosunu kendi yazdığı bir filmde görebilecek miyiz? Şimdilik böyle bir proje yok. Samet Saatçi soruyor. Ferhan Şensoy'un hayat hikayesinin devamını ne zaman okuyabileceğiz? Nezle olmuş dolma kalem dosyası masamda. Zamandan zaman çalabildiğim zaman kalınlaşmayı sürdürüyor. Ümit Alan soruyor. Sizin kitaplardan hayvan lakabıyla bildiğimiz Engin Ardıç'ın son durumu hakkında ne düşünüyorsunuz? Ferhangi Şeyler'in gazete okuma kısmında konu olabilir mi? Galatasaray Lisesi'nde hiç kimseye yanlış isim takılmamıştır. Batuhan Geylani soruyor. Önce pandemi, ardından Levent Ünsal'ın kaybı. Şahları da Vurulur'u tekrar sahnede görebilecek miyiz? Yoksa şimdilik ertelendi mi? Levent Ünsal tiyatromuzun çok değerli bir oyuncusu. Çok değerli bir oyuncuyu kaybettik. Ama tabii ki Şahları da Vurulur tekrar oynanacak. Sokağa çıkma izni olunca tekrar provaya gireceğiz.